Yanımda başkan yardımcımız Adem Köse var. Adem Başkanım, bugün artık son maçı oynadık ve berabere bitti maç. Üçüncü lig yolunda son iki maçımız kaldı. Neler söyleyeceksiniz? Grubu şampiyon olarak tamamladık.
Valla yönetim olarak ve takım olarak sezona başlamadan önce hedefimiz zaten şampiyonluktu. Fakat pandemi nedeniyle de ciddi anlamda maddi ve manevi zorluklar yaşadık. Ama yönetim ve takım olarak bunun üstesinden gelmeyi de başardık. Bugün Ramazan'ın bereketiyle de beraber 0-0 berabere kaldık ama şampiyon olduk. Önemli olan beraberlik değil, sezonda sonuca ulaşmaktır. Biz de şampiyon olarak bugün sonuca ulaştık. Ama son 2-3 maçımız var herhalde.
İki maç kaldı.
Son iki maçımız kaldı.
İnegöl Kafkasspor ve Sapanca Gençlik Spor.
Takımımızı inşallah yönetimle beraber, teknik heyetle beraber iyi bir şekilde hazırlayıp 3. lige inşallah ulaşmayı düşünüyoruz. Bizi destekleyen taraftarımıza, bütün teknik heyete, futbolcularımıza ve yönetimimize, herkese teşekkür ederiz.
Başarılar başkanım.
Başarılar.